Yine haberler çıktı.
Hangi haber çıkmış?
Ayrıldılar mı, ayrılıyorlar mı, tartıştılar mı?
O bence şey, hani bazen oluyor böyle telefona bir soru yazdığında altında böyle kalıp cevap çıkar ya, ona basayım mı?
Evet.
Yani böyle magazin tarafında hani ulan bir postun altına ne yazsam ayrılırlar. Hani orada hazır da en kolaydaki şey gibi, ne onun adı, soru gibi. Direkt onu yapıştırıyorlar galiba aşağıya.
Bu tarz haberler hoşunuza gitmiyor, ister istemez gitmeyecek.
Ayrılırsak söyleriz. Yo, aslında gidiyor biliyor musunuz?
Nasıl yani?
Yani bizi bir şekilde gündemde tutuyorlarsa, bu kendi adıma söylüyorum. Bu Pınar'la konuştuğumuz ve şu anda söylediğim bir şey değil.
Evet.
Yani insanlar hala buna ilgi duyuyorlarsa, bu haberden medet umuyorlarsa ya da işte bununla ilgili bize bir ilgileri varsa demek ki hala bizi gündemde tutmayı ve bir ilgi odağı yapmayı seviyorlar. Bir yamuğumuz olsa ya da yani yanlış bir şeyimiz olsa daha çok onunla öne çıkarız. Çıkamayıp bununla geliyorsak eğer fena değil yani. Hem gündemde tutulmak istiyorsunuz hem de yeni bir haber de şeyiniz yok yani. Böyle çarpıcı bir haberiniz yok. Güzel değil mi?
Ya illa ki dediğiniz gibi ama farkındaysanız Pınar Hanım hakkında hep bir haberler çıkıyor. Öldü, Allah korusun veya farklı farklı haberler çıkıyor.
O biraz garip bir haber. O davalık olduğu için onunla bir şey söylemeyeceğim. Onunla ilgili dava açtı Pınar zaten.
Evet. Hemen hemen kazanıyor.
Biz çok kazanır zaten. Onunla ilgili kazanamayacağı bir durum yok ama biz böyle şeylere çok dava açan bir çift değiliz. Yani olay böyle başka bir boyuta, bunun gibi bir yere gitmedikten sonra dava açmıyoruz. Ama yani dediğim gibi hani haber yapılmak hoş ama tabii bu kadar alakasız insanları korkutabilecek, yani arkasını düşünmeden aile büyükleri mi bunu görür, çocuğu mu görür, kim görür, yani bunu hiç düşünmeden yapılan haberlerde birazcık ayıp oluyor yani.
Peki siz bunun için bir önlem alıyor musunuz çocuklar için? Ya bu haberleri görmesin diye.
Alamazsınız artık yani bu sosyal medyanın böyle hepimizin cebinde olduğu bir dönemde nasıl önlem alabilirsiniz ki?
Pınar Hanım'ın illaki popülersiniz, siz de popülersiniz ama Pınar Hanım'ın bu kadar popüler olması sizi mutlu ediyor mu?
Estağfurullah. Tabii. Pınar sonuçta isim olarak yazdığınızda hani şey bahsetmeyeyim ama Türkiye'deki herhalde akla gelen ilk 10 kadından bir tanesi. Oyuncu, sunucu, yani medya ve kamera önündeki isimlerden bir tanesi. Başarılı da bir kadın. Kariyerinde her zaman iyi işler yapmış bir kadın. Bundan neden mutlu olmayayım ki? Başarılı bir kadın. Yani öyle bir kadına sahibim. Hani nasıl söyleyeyim yani. Bu bence gurur duyulması gereken bir şey.
Yani evlilikten yana gerçekten çok çok mutlu musunuz?
Mutluyuz. Ya mutlu olmasak biz evlenme sebebimiz bizim hadi gidelim de nikahımız olsun, hani evi paylaşırız, araba, yani bizim böyle bir derdimiz zaten hiçbir zaman olmadı. Biz de o zaman evlenmeye şöyle karar verdik. Pınar bir çocuk yapmak istiyordu. Ben de Pınar'ın çocuk yapılacak doğru kadın olduğunu düşündüğümü konuştuğumuzda böyle, ya biz böyle çocuk yapar da evlenmezsek bizi iyice topa koyarlar. Biz en iyisi önce evlenelim sonra çocuk yapalım. <laughs> En azından magazinin dilinde bu anlamda kötü. Hani bir de yani zaten Pınar benden yaşça büyük olduğu için bir de kendinden yaşça büyük ya da yaşça küçük çocukla gitti, bir de çocuk yaptı, evliliği falan filan, hani oraya girmeyelim dedik, evlendik yani. Yoksa hani ikimiz de aynı bakıyoruz. Hani evlilik sonuçta bir akittir. Ama hani iki insan birbirine saygısı kalmadığı noktada defter olmuş, cüzdan olmuş, şey olmuş, tapu olmuş, nedir ona yüzük olmuş, ne anlamı var, hiçbir şey yok yani.
Evde kimin sözü geçiyor?
Pınar'ın, abi bunun zaten tersi, <laughs> bunun benimle bir alakası yok. Bu yani geneli böyle zaten, kadının sözü geçer. Bunda, lütfen tersini söyleyen taş olur.
<laughs> Bazıları söylüyor da neyse.
<laughs> O alanı boş bulunca söylüyor. Biz buradan söylediğimiz oraya gidecek sonuçta. Bu kamera çekiyor. Ne olur ne olmaz. Biz yine doğruyu söyleyelim.